Şimdi sefer geçtik çağlarında koyda sürtmaçlık yaparken birisine nişan alıyor. Fakat Sefer'e sığır çobanı diye vermiyorlar kızı. O zamana kadar garip aşık olduğu için hemen besteye sarılıyor. Ben çobanıdım, sen koyunu sardın. O günlerde beni candan severdin. Kaçıram dedikçe boynunu eğerdin. O günleri unuttum mu ben çobanıdım, sen kuzumu atardın. O günler de bana yanar tüterdin. Sefer derdi hayalimle yatardın. O günleri unuttum mu muharet? Ben çobanıdım, sen kopayım yallardın. Günde beş kere selam yollardın. Gördüğün yerlerde mendil sallardın. O günleri unuttum mu muharet? Nazır da yaylaya göçerdik. Yerdik sarı yağın soğuk suyun içerdik. El ele veri kuzumuzu seçerdik. 오군 내려 잊었던 거못 가네. 부대에